Instagram'daki yorumumu.
Büyük aşklar kavgayla başlar derler.
Yok yok, öyle aşk maşk yok. O, ha, ha yok, o benim kardeşim.
Öyle demek istemedim yani. Hiç olayı öyle mi başladı?
Ee, ailesi de. Sana taktım kafayı tabii. Ön yargılar koyarak arkadaşlığa, dostluğa, ilişkiye baştan böyle çizgiler koymak, kırmızı çizgiler koymak. Beklentim yok ki. Ben onları beklemeden senin klibinde oynuyorum. Bunu bil yani.
Evet biliyorum, farkındayım. Sadece benim için tuhaf gelen, siz beni hiç tanımadan etmeden direkt yani işte böyle bir niyetiniz varmış gibi göstermeniz beni üzdü sadece. Çünkü daha birbirimizi tanımıyoruz, hiç görmedik. Yani benim kırmızı çizgiler koymam çok normal çünkü benim de sizden öyle bir beklentim yok. Klibimde oynamanız tabii ki bana yarar. Siz yani gerçekten Türkiye'de ne kadar saygın bir isim olduğunuzu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Tabii ki benim çok fazla işime yarar. Ama hani olmazsa da sağlık olsun çünkü her türlü dinleniyor benim şarkılarım. O yüzden siz bilirsiniz ama gerçekten böyle bir düşünceye kapılıp da sırf bunun için klipte oynamak gibi bir şey yap.
Her çalışmamda bak seni düşünüyorum ilk etapta. Aman o da olsun, o da bir para kazansın, benim yanımda olsun, mutlu olsun. Zaten klipi çıksın, o zaman da şey... İyi akşamlar. Mehmet kardeşim Ece Ronay'ın nişanlısı. Ben onun nişanlı olduğunu bile bilmiyordum. Bırak Mehmet olduğunu. Mehmet'i bu olayları kapatalım diye üstünü örtelim artık çünkü gerçekten çok rahatsız oldu. Hem kamuoyu hem biz hem o taraf bu taraf. O da beni kırmadı. Davetime icabet etti ve geldi evimde yemeğimi yedi.
Teşekkür ederim abi. Sağ olsun. Sen de bizi çok güzel ağırladın. Ee,
Herhangi bir şey varsa ya.